Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün telepati challenge çekiyoruz. Önümüzde gofret çeşitlerimiz var.
Yiyecekler var, çikolatalar.
Evet. Bunlardan birini seçeceğiz. Annemle babam da benim hangi çikolatayı seçtiğimi bilmeye çalışacaklar.
Sonra yiyeceğiz değil mi bunları?
İsteyen yiyebilir.
Evet, hadi.
<laughs>
Evet, hadi bakalım.
Hadi, hadi bakalım.
Başlayalım. Şimdi ben seçtim.
1, 2, 3.
2, 3.
3.
Ya. Neyse hadi kaldır.
Arkadaşlar annemle birlik.
Tamam, bu benim mi oldu şimdi, ne oldu?
Valla ben de bunu seçecektim. <laughs> Evet, senin oldu. Ben de onu seçecektim. Son dakika babam yapacak bir şey yok.
Ha, sen bunu atlıyordun, sonra niye öyle oldu?
Ben seçtim.
Vay be. Ulan gitti en ucuzunu seçtin.
Yapacak bir şey yok.
Bir tane yiyeceğim ben.
Ben de yiyeceğim şimdi.
Evet, şimdi bunları seçtik. Sen yiyecek misin?
Bir tane ısıracağım.
<laughs> Nasıl ısıracaksın ya? Bu...
Oh, seviyorum.
Seçip seçip ısırıp atacak mıyız böyle, öyle mi yapacağız?
Ben aslında şunu seçersin diye düşünüyordum.
Vallahi ben de bunu tahmin etmiştim ama.
Bunu dedim. Ben de ilk sonra dedim ki bu pislik yapar, bunu seçmez, bunu seçer. Ama bunu seçti.
Yanıldık.
Ben bunu seçtim.
Neyse ben tesadüfen doğru bilmiş oldum.
Şimdi evet.
Şimdi o zaman 1-0 mı olmuş oluyor?
Evet. Evet, şu anda ben öndeyim.
Tamam.
Evet, benim için bir şey yok. Hadi geç.
Kayıt.
Şimdi şekerlere geçtik.
Evet.
Önümüzde bir tane patlayan şeker var. Bir tane lollipop var. Bir tane de bayram şekeri var işte.
Çilek çiğnenebilir. Bayram şekeri.
İşte bayram şekeri.
Kahveli şeker.
Evet, kahve.
Evet. Şimdi
Şimdi seçiyorum. Seçiyorum ben. Seçeyim mi?
tamam. 1, 2, 3.
Seç bakalım.
Göster.
Ben bunu.
Evet.
Göster.
Ben bunu seçtim.
Bence bunu seçmiştir.
Hangisi Dara? Lollipop seçtim ben.
Dur.
Aa, sen bunu yemezsin ki.
<laughs> İşte kandırmak lazım.
Ben bir daha böyle şeker aldığımda şekerlerimi elleme, tamam mı o zaman?
Hayır. Kandırma. Kandırma da var.
Hiç.
Kandırdım.
Evet, bizi kandı. Hiç bunu sevmez kahveli.
Ha, ters psikoloji.
Evet.
Hiç hoşlanmadığı
Hemen.
Ya genelde böyle şeyler sever ama gitti buradan.
şekeri seçti. Evet. Bir kahveliyi
<laughs>
Yani Kurban Bayramı'nda aldığında şekeri seçti.
seçti.
Ne yapalım?
<laughs>
Bu da böyle. Ne oldu şimdi?
Ben bunu seçerdim.
Puan da alamadık.
Yok, şu anda öyle.
Ne olacak?
İki tur puan alamadınız.
Kimse alamadı puan.
Hayır, annen aldı demin.
Ha, evet.
Ben alamadım.
Evet.
Ben hala bir. Şunu çok merak ettim.
Aç da yiyelim ya.
Bu patlayan değil, <laughs> değilmiş. Bak neyse.
Aç da yiyelim yani, bakalım neymiş.
Çiğnenebilir şeker. <laughs>
Bakacağım. Ben de bakacağım.
Sen de. Ulan bir tanesini açalım.
Şeker o.
Açar mısın?
Açmam.
Açtım ben.
Ha, baksana sen de.
Gel buradan bak buradan. Gel gel.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Aa,
Aa, böyle.
Aa, ne biçim?
ben şöyle.
<laughs> Ne biçim.
Bakayım. Dön.
Ya hepsi amca bir tane.
Onlar çakıl taşı gibi bir şey lan. Bakın böyle.
Çiğnenebilir. Şekermiş.
Bakın.
Ama gitti.
Ay nasılmış.
Sakız gibi bir şey var içinde.
İşte çiğnenebilir. Bence bu şey.
Ben olsam bunu seçermişim ya kesin. İçi jelibon gibi bir şey var içinde.
Neye benziyor bu?
Adana kebaba.
<laughs>
Ne?
Topika'ya benziyor. Dışı sadece böyle.
Şekerleme, evet.
<coughs> Ay. Dışı sert ama evet, boğazım şap.
Ekşi ama. Niye ekşi bu? Ekşi tatlı bir şey mi bu?
Evet, bence.
Ekşi çilek aromalı diyor çünkü var.
Evet, ekşiymiş bak.
Ama çok güzelmiş ama.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Ondan demek ki.
Öyle.
Evet.
Evet.
Tamam. Geçelim
Geçelim
Sıradaki
yenilere.
yerine.
yiyeceğimiz gelsin.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi önümüzde kek çeşitleri desek daha iyi olur.
Şu hariç.
Evet.
Bu da kek sayılır değil mi?
<laughs> Bu da.
Kekimsi diyelim.
Evet.
Kekimsi bu.
Evet.
Aslında bu da kekimsi. Yani tam kek olarak.
Evet.
Bir tek şu var galiba.
Evet. Keke benziyor.
Ha, waffle kek değil. Evet.
Bak.
Hadi bakalım.
Ay hepsi sevebileceğin şeyler. Sevdiğin şeyler hatta yani.
Seçtim.
Seçtin mi?
Bak.
1,
O zaman
Arkadaşlar.
2, 3.
sıra bize 1, 2, 3. <laughs> Ben bunu istememiştim ama.
<laughs>
Ya benim de gönlüm onda kaldı. Bence onu yer. Ama
Gene kandırabilir mi?
onu bulamazsa, bak onu bulamazsa bunu yer.
Onu bulamazsa bunu yer. Ay bence bunu yer.
Bunu yer.
Abi.
Bakıyorum.
Gösteriyorum.
Evet, hazırız.
Fışı ya.
Gördün mü? <laughs> Çak.
Aşk olsun.
Bu ama
İşte bak.
Ama sen bunu seviyorsun.
gözüme ilk ilişen bu.
Evet, çokomel. Hot hot yersin.
Neyse çok haber değil o.
Ne bu? Eti puf.
Eti puf.
Eti puf.
Bana göre böyle yuvarlak şeylerin hepsi çokomel ya.
Hayır, çok haber üzeri çikolata kaplı olan.
<laughs>
Bana göre bu da çokomel.
<laughs> Tamam.
Evet.
Neyse.
Şimdi kek turunu da atladık. Şimdi bir, bir, bir de şey oldu.
Bakalım. O beraber o sayılmaz.
Yenişemedik.
Evet.
0-0. Yani beraber olmuş oldu haliyle.
Evet. Üçüncü turumuz bu.
Şimdi sırada ne var?
Bakacağız.
Sıradaki yiyeceğimiz muhtemelen kraker olacak.
Evet, bence.
Krakerle geliyoruz.
Evet, şimdi
Şimdi önümüzde kraker çeşitlerimiz var. Biri böyle pizza kraker. Biri şeyli kraker. Neydi?
baharatlı.
Baharatlı.
Baharatlı çubuk kraker.
Bu da normal kraker.
Bu da normal tuzlu kraker.
Evet.
Beraber 1, 2, 3 diyoruz. Ya da 3, 2, 1.
Bir, tamam.
Artık hangisi?
Ben sayayım mı? Sayıyorum. 3, 2, 1, 0.
Ya Dora var ya, poşetli bir şey seçmedi diyecektim.
Ben bir daha
Aşkım.
Bir tane yiyeceğim.
Ama.
pizza kraker aldığımda yemedim.
Ya.
<laughs> Hayır ama o baharatlı biliyorsun onun işi yani.
Hayır.
Ama bu da baharat. Bak hem de soğan falan var yani.
O başka ama. Hayır bunu daha çok seviyor.
Evet, ben baharatlı bu krakeri daha çok seviyorum.
Tamam o zaman bunu yeme, ben yiyeyim, olur mu?
Ya.
<laughs> Evet. Ne oldu?
Arkadaşlar şu an haksızlık değil mi?
Ne oldu şimdi? 2-1, 3-1. 3-1 mi oldu?
2-1. 2-1.
3-1. Demin de yendim ya.
3-3-1 yani. Yeniliyorum. Hep senin tercihleri yüzünden yani.
Yok demin de değil mi? 2 mi?
Herkes yiyor, ben yiyebilir miyim acaba?
Hayır berabereydi.
1-1 oldu, sonra 2-1 oldu, şimdi 3-1 oldu işte.
Hayır.
Olmadı mı?
Ki ben sen 1.
2 ben sen 1 ne demek ya?
Ben 2'yim sen 1.
2-1 yani.
Evet. Yani gene herhalde 3 de olsa 2 de olsa ben yeniyorum.
Evet. Sırada ne var?
Bakalım getireceğim.
Evet, bir sonraki yiyeceklerimiz için tekrar buradayız.
Neler geliyor?
Evet, şimdi önümüze içecek çeşitleri geldi. Biri meyve suyu, biri
Soğuk çay.
evet. Bu da
Soda.
unuttum.
Soda. Aa.
Unuttun mu?
Evet.
Aa. Evet. En sevdiğin aslında hepsini seviyorsun yani içecek.
İçecekler. Evet.
1, 2, 3.
2.
Bence bu. Çünkü bunu denemedim ve denemek istiyorsun. Bu ananas ve mango.
Bence de bu.
Ben de bunu seçtim.
Hangisi?
Göster bakalım. Kaldır.
1, 2, 3.
Ne?
Ben oynamayacağım ya.
<laughs>
Sihirli ejderha var burada. Sen niye bunu seçmiyorsun ya?
Ya ben onu denedim.
Hayır onu biliyor. Bunu denemedi. Ananas ve mangoluymuş.
Ama sen bunu seviyorsun.
Seviyor.
Seviyor. Hepsini seviyor.
Seviyorsan niye almıyorsun?
Seviyor lan.
Yani zorunda mıyım sevdiğim şeyi almaya? Arkadaşlar yorumla yazın yani.
Yazın yani.
Ne yazsınlar?
Yani sevdiğim şeyi almak zorunda mıyım bu oyunda?
Kandırmacalı bu oyun. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Hile var.
Ben biraz daha böyle hani gerçek odaklı oynadığım için şey yapamadım.
Gerçek odak. Ama değil.
Bir daha gerçek odaklı oynama diğer tarafta.
Gerçek <laughs> ama şöyle yapacağım. Gerçek odaklı. Mesela bunu sevmiyorsun ya, istemiyorsun ya artık. Mesela almayacağım. Mesela gerçek odaklı. Mesela ben soda içtiğim zaman böyle koyuyorum yarısını lıp diye içiyorsun ya.
<laughs>
<laughs>
Mesela saklayacağım. Gerçek odaklı.
Sen sadece bundan alacak baban.
Sana sadece bu neymiş?
<laughs>
Şeftali mi o? Ne o?
Ananas ve mango. Bunu hiç
Ananas ve
Ya
denemedim.
mango şerbeti.
ama
Hayır, hayır.
Evet.
Öyle bir şey yok. Evet, sıradaki gelsin.
Sıradaki
ürünümüz gelsin. Şimdi önümüzde sütlü malzemeler mi?
sütlü malzemeler.
Evet, evet, evet. Sütlü içecekler. <laughs> Malzemeler değil.
Evet.
Süt ürünleri.
Evet, süt ürünleri.
Evet. Kefir, ayran,
Ayran bir de süt. Çilek.
Evet.
meyveli süt.
Evet.
Seçelim önce.
Seçelim hadi.
Evet de.
1, 2,
1, 2,
3.
bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Hayır.
Bırak, sen böyle yaparak karşı tarafı sinyal mi falan mı veriyorsun?
<laughs> Hiç vallahi hiç alakası yok. Aklımın ucundan geçmiş.
Vallahi benim aklıma böyle hani mesela böyle yapsam bu anlar mı acaba?
Kötü niyetlisin. Ben
Ya da böyle ya sen bence öyle bir şey yap.
ay bilemiyorum. Hiç öyle bir şey sözleşmedik ama olabilir bak.
O organize misiniz ya?
Bu güzel bir fikirmiş. Hiç aklıma gelmemişti benim.
Ya organize neyse. Evet.
neyse.
3, 2,
Dora.
1.
1. Hayatta içmez onu ya. Hayatta içmez.
Kefiri içmez.
Şu anda ihtiyacı olan şey bu bence.
Nasıl içmez? Bir şey söyleyeyim mi? Bence bunu seçti.
Kaldırıyoruz hep beraber.
1, 2, hayır.
Seçtirebiliyor muyuz ya?
Evet.
Bak. Gördün mü?
Ya ben niye bilemiyorum hiç ya?
<laughs> Ben de bilemedim bu sefer.
Ben çilekli sütü seviyorum. Anne 40 ya da 1 alıyoruz. Çilekli sütü seviyorum.
Ama annen neden almıyor onu sana? Katkılı olduğu için, yani doğal olmadığı için almıyor.
Evet. Biliyorum.
Evet.
O yüzden bunu kullanmıyor. Sen de şu anda içmek için almadı. Sen de genelde çilekli kefir kullanıyor. Onu da sen içmiyorsun diye zaten ben seçmezdim.
Evet.
Öyle çok severek değil.
Hayır.
Ya orman meyvesini seviyorsun ya, onun için söylüyorum.
Evet.
Ben bunu tercih ettim. Hani belki dedim içer böyle.
Onu da seviyorum ama bunu
Ben de bunu istemiştim.
Ama var ya, bir şey değil mi?
çok...
Soğukmuş da böyle buz gibi.
<laughs>
Oo.
Değil mi?
Evet, bu havada. Ya ne oldu şimdi?
Evet.
Hala ben öndeyim.
Evet. O zaman
Şimdi kraker bisküvi.
O zaman
krakeri yaptık.
Pardon. Bisküvi.
bakacağız.
Bakalım sırada ne var?
Ha şeyden görelim.
Hep beraber göreceğiz.
Anne.
Evet.
Evet arkadaşlar, önümüze bisküvi çeşitleri geldi. Biri içi dolgulu, biri de öyle aralı.
İki tatlı bir tuzlu bisküvimiz var aslında yani.
Arasında. Evet. Bir de bu da çizi kraker.
Yani evet.
Şimdi
Bakalım hangisini seçecek?
Yani aslında şöyle peynir, muz, çikolata.
Çikolata. Evet.
Evet. 1, 2, 3.
2, 3.
Bence.
Kaldır bakayım.
Şaka yaptı.
Ya. <laughs> Ben dedim bu sevmedi bunu.
<laughs> Ya kandırma var.
Bunu seçmez.
Mesela bunu hayatta yemez ama ben yerim.
Mümkün değil. Peynir aromalı oldu.
O da yiyor. Herkes yiyor.
Neyden yedin? Bundan yedin değil mi? Bak ben biliyorum.
Ama ben bunu seçtim.
Ben dedim.
Ters köşe yaptı.
Neyse hala ben öndeyim.
Evet.
Ne olacak şimdi? O zaman bunu seçtiysen hadi ye bakalım.
Baban kaybediyor. <laughs>
Hadi.
Peynirden nefret ediyorum arkadaşlar.
Ama siz öyle olmayın lütfen.
Size öyle olmayın arkadaşlar. Bu gerçekten peynirin hiçbir türlüsünü asla kata yemiyor.
Ne yaptıysak yediremedik.
Ama böyle çikolatadır işte, Muzdur, zarttır, zurttur şeyleri severek yiyor. Biz de o yüzden biraz böyle kısıtlayarak vermeye uğraşıyoruz ama
Evet, evet.
Yoğurt da seviyorum ama
yoğurdu da şöyle seviyorsun. Bir anlat.
sarımsaklı.
Sadesini yiyor musun?
Dik oturur musun?
Hayır.
Sade yoğurt yemiyor. Ama ayran içiyor.
Hı.
İşte şey gibi bu. Et yemiyorum ama köfte severim gibi bir şey bununki de.
Sarımsaklı yoğurt yiyor. Gibi, evet, evet, evet.
Hadi bakalım o zaman
Değiştirin.
Evet.
sıradaki yiyecekler ya da içecekler her neyse gelsin.
İçecek yok diye biliyorum ben ama hadi geçelim diğerine.
Geleyim ya.
Ya istemiyorum.
Birazcık oraya geleyim.
Ya kendi yanımda dur.
Ya misafirliğe geleceğim şuraya.
<laughs>
İki dakika. Bak geldim. <laughs>
Ya gel.
Geleyim be.
<laughs> Geldin demin.
Bir daha geleyim.
<laughs> Hayır, daha istemiyorum.
Niye be? Aa, şuraya gel. <laughs> Neden?
Misafir edemem seni. Belki hazır değilim.
<laughs> Nasıl hazır diyorsun? Evim mi pis? Bakacağım. Bakacağım evin. Evine bakacağım pis mi? Ey, her yerde toz ha bunun. Öf.
Meyve.
İğrenç buralar.
<laughs>
Toz. Gelmiyorum. İyi akşamlar.
Gel gel. Şimdi önümüzde meyve çeşitlerimiz var. Biri erik, biri karpuz. Bir de bu neydi?
Yaban mersin.
Goji beri.
<laughs>
Yaban mersin.
Bence goji beri.
O ne?
Yaban mersin.
Yani işte yaban mersini işte. Evet.
Evet. Bir.
İki.
Hemen ona gideceksin değil mi? Ben anladım babanın ne seçeceğini.
Bir.
2, 3.
Üç.
Bana da o zaman geliyor.
Goji. <laughs>
Bakalım. Evet sen.
Ne seçtin?
Goji
Ya.
Teşekkür ederim. Hadi beraber.
Ama şu anda tamamen ben de.
Karpuzu seçtin sen. Yapacak bir şey yok. Oğlum.
Ya ikisini de çok seviyor. Ha, üçünü de seviyor. Ya hangisini seçeceğim tam olarak belli değildi.
Çok mor mor ne güzel.
Hangisi? Mesela üçünden biri hani oyun olmuş olmasaydı, üçü onun olsaydı hangisini alırdın?
İlk.
İlk.
İlk bunu.
Yine bunu.
Yine onu seçermiş.
Gene bunu. Evet yani demek ki.
Ya sen de bunu seçmeyecektin.
Ben ona gidecektim. Sen alınca kaldım zaten.
Ne oldu?
Mecbur aldım bunu yani.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Bunu sen alırsın anca.
Ben bu ekşi oluyor diye
Senin
Onu ben yerim. Bunu benim.
çok sevmiyorum. Bu yüzden.
neyi?
Onu sevmiyorum.
Eri mi?
Evet, ekşi.
Erikler artık çok ekşi değil ama.
Ben sevmiyorum.
Evet sıradaki ne var?
Cips tadı çok.
Evet, sıradaki yiyeceklerimiz için birazdan burada olacağız.
Şimdi önümüzde kuru yemiş çerezler.
Çerezler var aslında yani. Evet.
Bu dışında şey. Cips dışında.
Ya bu da, hayır bu da cips değil ki. Bak bakliyat krakeri.
Bu da kraker aslında ama bunda şimdi fasulye, nohut falan barındıran ha,
Evet. Koruyucusu, katkısız bir şey.
Evet.
Bu da evet, bu peynirli.
yeni nesil kraker. Cheddarlı.
Evet. Bu karışık.
Şimdi
Bu da nohut cipsi diye geçiyor.
evet. Bu da işte çerez.
Yani Dora'nın arada tercih edebileceği bir tek şu var aslında ama
Şuradan peynir.
Bak, ama ters köşede yapıyor demin.
bakalım.
Mesela bana yaptı, ben peynirliyi asla yemez dedim ama gitti.
Yapıyor, evet.
Onu seçti. Hadi o zaman. 1,
2
2, 3.
3.
Evet.
Göster.
Gösterelim. İşte gördüğünüz gibi.
Ters köşe yapmak istemedim bu sefer anne.
Bu sefer doğruyu seçmişsin. Ben de dedim.
3-3 oldu ama.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şu anda 3-3 oldu.
Buyurun.
Olsun berabere.
Bir tur daha yapalım bence, kim kazanırsa.
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Alo.
Gel.
Ben de burada yiyorum.
Gene ben yendim. Gene ben yendim.
Yenildim.
Benim kısmetimmiş o.
Yenildim.
Tamamen
Yenilmek de varmış ya. Ne yapalım? Hadi.
tamamen benim kısmetimmiş.
Ben babamı kazandı söylüyorum.
Gördün mü? Evet.
Babam mı kazansın istiyordun? Hı?
Hayır, babam çok geriden geldi.
Ama başardı bak.
Ben kalplerin şampiyonuyum ben.
Beraberliğe kadar geldi. <laughs> Ne?
Babam kazandı.
Ortaya bir ödül koymamıştık.
Evet.
Koysaydık o zaman daha hırslı oynayabilirdim.
Ödüller genelde hep bana şey olduğu için bu sefer koymadık.
<laughs> Evet. Neyse artık bir sonraki sefere bakalım.
Ödüllü bir yarışmayla
Karşınızdayız, evet.
karşınızda olacağız. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.